Periyodik durum problemleri sıra sende bölüm çözümleriyle birlikteyiz. Vakit kaybetmeden ilk soruya başlayalım. Birinci soruda bugün günlerden çarşamba olduğuna göre yüz elli gün önceki gün sorulmakta. O zaman günlerde ne yapıyorduk arkadaşlar? E, periyodumuz yedi olduğu için yediye bölüyorduk. Bir önceki videoda bunları uzun uzun anlatmıştım. iki defa on dört kaç kaldı? on. Bir defa yedi kaç kaldı? üç. üç gün yalnız geri gideceğim çünkü önceki gün sormakta. E, çarşambayı şöyle sıfır kabul edersem e, bir gün geri gittim e, salı geri gideceğim derken ileri yazdım. Bir gün geri gittim salı eksi bir diyeyim. E, bir daha geri gittim pazartesi şöyle yapalım. E, eksi iki. Bir daha geri gidersem pazar olacaktır. Eksi üç. Dolayısıyla çarşambadan üç gün geri gittim pazardır. Cevap E olur. Bir sonraki soruya bakıyorum. Birinci gün e, cumartesi olduğuna göre yetmiş sekizinci gün sorulmakta. Aradan kaç gün geçiyor arkadaşlar? yetmiş yedi. Yani yetmiş yedi gün sonrası sorulmakta. Dolayısıyla yetmiş sekize değil yetmiş yediye böleceğim yediye. E, yetmiş yediyi yediye böldüğümüz zaman on bir defa yetmiş yedi kaç kaldı? sıfır. sıfır geliyorsa yine başladığı güne gelecektir. Yani cevap cumartesi olur. Bir sonraki soruya bakalım. E, saat on dörtte çalıştırılan bir saat yüz saat sonra kaçı gösterilir? Dijital saatte ne yapıyorduk? Periyodu yirmi dört alıyorduk. Yani yüzü yirmi dörde bölüyordum. dört defa verirsem doksan altı kaç kaldı? dört. on dörtte başladı. dört saat daha üzerine ekleyeceğim. on dört üzerine dört saat daha eklersem e, cevap on sekiz olur. Dördüncü soruya bakıyorum. E, on Mart Salı gününden dört yüz gün sonra hangi gün ve hangi tarih olur diye sorulmakta. Normalde arkadaşlar neydi? Bir sene üç yüz altmış beş gün alıyordum. E, üç yüz altmış beş gün geçseydi yine on Mart'a gelecekti. E, dört yüz gün dediğine göre aradaki fazlalığa bakalım. Fazlalık ne kadar arkadaşlar oradaki fazlalık? E, otuz beş gün bir fazlalığımız var. Yalnız şunu da hatırlayalım. E, Ocak, e, Şubat, Mart, e, Nisan, Mayıs şeklinde gidiyor. E, Ocağa kaç alıyorduk arkadaşlar? otuz bir alıyorum. E, Şubat'ı genelde yirmi sekiz, artık yıllarda yirmi dokuz. Mart'ı tekrar otuz bir, Nisan otuz, e, şöyle yapayım, Mayıs'ı tekrar otuz bir şeklinde gitmekte. Şimdi burada e, nerede başladık? Mart'ta başladık. E, Mart'ın kaçında? on Mart'ta başladık. E, üzerine otuz beş gün daha gideceğim. Şimdi on Mart şöyle göstereyim. E, yirmi bir gün daha gitseydim e, üzerine otuz bir Mart yapacaktı. Ama e, otuz beş gün gezeceğime göre yirmi, otuz beşten de yirmi bir çıkarsam fazlalığımız ne kadar kaldı elimizde? on dört gün. E, dolayısıyla Mart ayı bitmiş olacak. Nisan ayına girecek. Nisan'dan da on dört gün ilerleyecek. Dolayısıyla e, C D ve E'yi ile siliyorum. on dört Nisan iki bin yirmi bir olduğunu anladık. Ya çarşamba ya perşembe. Onu bulmak için de ne yapıyorduk? dört yüz arkadaşlar. Periyodumuz yediye bölüyorduk. beş defa otuz beş, elli, yedi, kırk dokuz, kaç kaldı? bir. Başlangıç günümüz neydi arkadaşlar? Salı. Salıyı sıfır kabul ediyorduk. E, bir gün sonra ne yapacaktır? Çarşamba yapacaktı. Dolayısıyla cevap A olur. Yani on dört Nisan iki bin yirmi bir çarşamba. Burada yalnız artık yıl yok. Dikkat edin. Çünkü tamam iki bin yirmi artık yıl ama e, Şubat ayını geçmiş. Şubat ayını geçtiği için artık artık yılla ilgili bir şey dikkat etmemize gerek yok. Şubat'tan sonraki e, aylarda normal e, şeyi sayacağız, e, günleri, ayları sayacağız. Hatta yani bunun için saymamız gerekirse evet burası yirmi dokuz ama biz burayı zaten geçmiştik. O yüzden ona dikkat etmedim. Ee, sadece artık yıllarda Şubat ayını geçip geçmediğimize dikkat etmemiz yeterli olacaktır. Beşinci soruya bakalım. Bir asker sekiz günde bir nöbet tutmaktaymış. Ee, birinci nöbetini şöyle yaparsam pazartesi tuttuğuna göre onuncu nöbetini hangi gün tutar? Ee, arada kaç nöbet geçirdi arkadaşlar? dokuz nöbet geçirdi. Şöyle yazalım. Güzel olsun. dokuz nöbet geçirdi. Her nöbet kaç günde bir tutuluyordu? sekiz. O zaman dokuz çarpı sekiz dersem yetmiş iki gün sonrayı sormakta. E, e, günlerde periyodumuz neydi? yedi idi. O zaman yetmiş ikiyi yediye böleceğim. on defa yetmiş kaç kaldı geriye? iki kaldı. Başlangıç günümü sıfır kabul ediyordum. Yani pazartesiyi şöyle yapalım kısa kısa. E, sıfır kabul edersem e, salı bir, e, çarşamba iki olacaktır. O zaman cevabımız E, yani çarşamba olur. Altıncı soruda daha önce çözdüğümüz bir sorunun benzeri. E, Doktor Aslı dört günde bir, Doktor Kerem altı günde bir nöbet tutuyormuş. İkisi birlikte ilk nöbetlerini pazartesi tuttularsa, şöyle yapalım, ilk nöbetlerini tuttular. E, beraber tuttukları beşinci nöbet hangi gün olacaktır? Aradan kaç nöbet geçti arkadaşlar? dört nöbet geçiyor. dört nöbet sonrasını soruyor bize. E, şimdi biri dört günde bir, biri altı günde bir tutuyorsa bunların ekokuna baktığımız zaman beraber tuttukları gün sonrasını bulabilirim. dört ile altıya bakarsam dört ile altının ekoku on ikidir. Yani on iki günde bir beraber nöbet tutmaktalar arkadaşlar. E, aradan dört nöbet geçerse dört çarpı on ikiden kırk sekiz gün sonrayı sormakta. E, kırk sekizi de yediye bölersem e, gün problemi olduğu için periyodumuz yedi olacak. E, ne yapacak? altı kere yedi kırk iki, kaç kaldı geriye arkadaşlar? beş kaldı. E, pazartesiden beş gün ilerleyeceğim arkadaşlar. Pazartesiden beş gün ilerlersem e, burada bir hata mı yaptım diye bakıyorum. Bir yanlışım var diye bakıyorum. Evet, şurada beş yazmışım. altı yazacağım. Orayı düzeltiyorum. E, pazartesiden altı gün ilerlersem e, cevabım pazar olacaktır.
Yedinci soruda altı bölü yedi kesri devirli ondalık sayı olarak yazıldığında önce bunu yazmaya çalışalım arkadaşlar. altıyı yediye böleceğim. E, altıda yedi yok. Buraya sıfır ekledim. Şuraya da sıfır virgül yazdım. altmışta yedi kaç defa var bakıyorum. sekiz defa. elli altı kaç kaldı? dört. kırkta yedi kaç defa var? beş defa var. otuz beş. Şurası beş. ellide yedi, yedi defa var. kırk dokuz. Burası bir. E, onda yedi bir defa var. Burası yedi, üç. otuzda yedi dört defa var. yirmi sekiz. Burası iki. E, yirmide yedi iki defa var. on dört. Kaç kaldı? altı. Tekrar altmış yapıyor. Dikkat ederseniz altmış ile başladık. Tekrar buraya geldiğimize göre aslında bunun devredeni seksen beş, yetmiş bir, kırk iki, seksen beş, yetmiş bir, kırk iki şeklinde gidecektir. Yani bunu yazmam gerekirse bu sayı sıfır virgül seksen beş, yetmiş bir, kırk iki devreden şeklinde olacaktır. Buradaki e, periyoda bakarsanız altı tane de bir e, başa dönmekte arkadaşlar. altı seferde bir başa dönmekte. altı rakamda bir. O zaman e, doksan ikinci rakamı sorduğuna göre doksan ikiyi altıya böleyim. on beş kaç kaldı? doksan. Burada iki kalıyor. E, bunu şöyle yapıyorduk. Hatta renkli başka bir renkle yapayım. Bura bir, bura iki, üç, dört, beş. altıncı olan yere sıfır yazıyordum. Kalanımız kaç? iki. iki kime karşılık gelmekte? beşe. O zaman cevap D'dir. sekizinci soruda bir boyama dizisi verilmiş arkadaşlar. Ee, nasıl olmuş ona bakıyorum. Kırmızı, sarı, mavi, yeşil, gri. Kırmızı, sarı, mavi, yeşil, gri şeklinde gitmekte. Burada periyodumuz o zaman beş. beş tane de bir başa dönmekte. altmış üçüncü kutuya hangi renk gelir diye sormakta. altmış üçü beşe bölersem on iki, altmış kalacaktır. Yani burada üç kalır. Ee, burada beşi sıfır kabul edeceğim. Burası bir, iki, üç, dört, sıfır. Yani şöyle tekrar yazayım. bir, iki, üç, dört, sıfır. bir kalsaydı kırmızı, iki kalsaydı sarı, üç kalsaydı mavi olacaktı. Zaten kalanımız üç olduğu için rengimiz mavi olur. dokuzuncu soruda yine daha önce çözdüğümüz bir sorunun benzeri arkadaşlar. Harf dizisine bakalım. A, B, C, D, sonra geri dönüyor. C, B. Tekrar A, B, C, D, sonra geri dönüyor C, B. Dikkat ederseniz e, şu şekilde hep tekrar etmekte. Buradaki periyodumuz kaç? üç, altı, yani altı seferde bir başa dönmekte. Bizden yüz yirmi beşinci kutu istenmekte. yüz yirmi beşi periyodumuz altıya bölersem, e, şunu düzelteyim. yirmi defa var. yüz yirmi olacaktır. Burada beş kalır. E, o zaman baktığım zaman bir, iki, üç, dört, beş. Beşincisi hangisine karşılık gelmekte arkadaşlar? C'ye. Eğer sıfır kalsaydı e, B'ye karşılık gelecekti. bir kalsaydı A'ya, iki, üç, dört. Ama beş kaldığı için C'ye karşılık gelir.
onuncu soruya bakıyorum. E, buradaki e, üçün katları yazılmış kutulara. E, bir satır e, soldan sağa, daha sonra sağdan sola şeklinde gitmekte. Şu şekilde gitmekte. Şöyle oku şurada başlangıçta göstereyim. Şimdi burada e, durumu şöyle görsek daha iyi olacak sanırım arkadaşlar. üçün katları şeklinde görsek üç çarpı bir, üç çarpı iki, üç çarpı üç şeklinde yazayım şöyle hızlı hızlı. beş, e, altı, üç çarpı yedi, üç çarpı sekiz, üç çarpı dokuz, üç çarpı on diyeyim. Şimdi dikkat ederseniz burası üç çarpı on bir oldu. Burası üç çarpı on iki oldu. Yani aslında hep aynı şey gelecek. üç çarpı on üç, üç çarpı on dört, üç çarpı on beş ne demek istiyorum? Ee, sonu bir ile bitenleri e, A sütununda görmekteyim veya sıfır ile bitenleri. E, sonu e, yani burada biten dediğim tabii şu çarpılan sayılara dikkat edeceksiniz arkadaşlar. üçün yanındaki sayılara. on iki sonu kaçla bitiyor? iki. O zaman iki olan yer B'ye gelecek. on üç sonu kaçla bitiyor? üç. üç olan yer C'ye. on dört e, sonu kaçla bitiyor? dört. dört olan yer D'ye şeklinde gitmekte. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane de bir başa dönmekte arkadaşlar olay. E o zaman e, iki yüz altmış dört üçün kaç katı? Önce onu bir görelim. üçe böldüğümüz zaman sekiz, yirmi dört, burası iki, yirmi dört. Burada ne yapacak? E, seksen sekiz. Yani burası üç çarpı seksen sekiz. Sonu kaçla bitiyor arkadaşlar? sekizle. Sonu sekizle biten nereye karşılık geliyordu? C'ye karşılık geliyor. Çünkü burada da aynısı var. O zaman cevabımız C olur. Son sorudayız arkadaşlar. E, düzgün beşgen şeklinde bir çarkımız verilmiş. Ağırlık merkezi şurada. Bunun etrafında e, saat yönünde döndürülebiliyor bu çark. E, ne diyor bize onu anlayalım. E, buradaki başlangıçta ok, sabit bir ok var. E, gri renkli bölmeyi gösteriyor. E, saatin dönme yönünde saniyede dört derece dönmesi sağlanıyormuş. Yani bir saniyede yazalım buraya. dört derece dönüyormuş arkadaşlar. Şöyle üstüne göstereyim. Şimdi e, dikkat edersek burayı e, tamamı, bunun tamamı şöyle yaparsam üç yüz altmış derecedir. E, dolayısıyla her bölmeye karşılık gelen, şöyle bunu tekrar geri alırsam, her bölmeye karşılık gelen üç yüz altmışı beşe böldüğümüz zaman yetmiş iki, yani her bölmeye yetmiş iki derecelik bir açı karşılık gelmektedir. Şöyle gösterirsem, şunu da yapayım. Tamam. E, yetmiş ikiler karşılık geldiğine göre e, bizden e, on beş dakika sonra okun hangi bölmeyi gösterdiği sorulmakta. Saniye var, dakika var. Ona dikkat edelim. Şimdi bir kere on beş dakikayla altmışı çarparak bunu bir saniyeye çevireyim arkadaşlar. E, saniyeye çevirdiğim zaman burası kaç yapacaktır? E, dokuz yüz yapacaktır.
Ne yaptık? on beş dakikayı dokuz saniyeye çevirdik arkadaşlar. Şöyle yapayım. dokuz saniyeye çevirdik. Şimdi bir saniyede dört derece dönüyordu. E, dokuz yüz saniyede kaç derece dönecektir? dört çarpı içler dışlar çarpımı yaparsam dört çarpı dokuzdan üç bin altı yüz e, derece yapacaktır. Aslında bu şu anlama geliyor. Her üç yüz altmış derecede bir başa döneceğine göre e, üç bin altı yüz derece de üç yüz altmışın tam on katı olduğu zaman yine başa geldiği anlamına gelecektir. Şöyle kalan sıfır olacaktır. Dolayısıyla e, onuncu turda da aynı renge geleceği için cevap gri olur. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.